Bu kız harbiden papuç sevmiyor ya. Hele şu hale bak, kış günü çorap bile giymemiş.
Selamun aleyküm abi. Bereketin bol olsun.
Aleykümselam bacım. Buyur.
Abi be. Şu benim telefonu okutacaktım.
Okutmak mı? Hayırdır?
Yani okutmak dediysem sapına kadar alın teriyle alındı yani. Sen takma orayı. Kaç para eder onu söyle.
Bakalım bir. Kilidini de aç bakalım. İyi. Ne diyeceğim sana? 1500 lira çalış.
Yuh! Saf buldun manyağı mı yatırıyorsun?
Ne olursa olsun ikinci el.
Ulan var ya. Söğüşlemeye adam arıyorsunuz ha. 4000 ver anlaşalım hadi.
Yok artık. 2500 daha da yukarı çıkmam.
3200 daha da inmem.
2600 son. Kabul etmezsen al telefonunu çık.
3000 son. Kabul etmezsen ver telefonumu sen çık hadi.
Ne? Ya tamam be, tamam. Olsun, 3000 olsun. Bu nedir ya? Külliyen zarar.
Kimlik de alayım.
Ne kimliği?
Kimlik fotokopisi. Telefon çalıntı ya da kaçak çıkarsa polise vermek için.
He. Kimliğim yanımda yok benim. Sonra getirsem?
Yok öyle olmaz bacım. Sonra polis bizi darlıyor. Kimlik fotokopisi olmadan telefon almıyoruz. Kusura bakma. Kimliğini getir, paranı al.
Yavaş!
Çarpan sensin.
Yok artık. Sen beni takip mi ediyorsun?
Ya yok, ne takip edeceğim seni. Ayrıca sen yaralı yaralı telefonunu satmaya mı geldin? Hayırdır?
He al buyur. Bir de hayırdır diyor. Takip etmiyorsan ne bileceğim telefonumu sattığımı?
Yani güzel soru ama ne bileyim telefoncunun önündesin ya.
Çok merak ettim. Acaba şu an otogalerinin önünde olsam arabamı mı satıyor olacaktım?
Ya Allah aşkına sizin o külüstürü kim alır? Ha? Tır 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 zar zor getirdim buraya kadar.
Al işte. Takip ettin, itiraf et. Yoksa nereden bileceğim buraya neyle geldiğimi?
Amma taktın ha. Ya denk geldik işte tesadüfen.
Doğru. Sen niye takip edeceksin zaten? Hadi sana iyi günler.
Gülayşe.
Hı.
Saçında sakız var.
Hı?
Saçında sakız var.
Ya tamam bırak ben alırım. Ha?
Ya bir dur tamam.
Tamam bırak ben alırım.
Ya kızım bir dursana. Dursana.
Kızım deme bana bırak.
Ya bir dur. Ben alırım.
Ben alırım. Ah.
Al. Hadi şimdi iyi günler sana da.